Her sabah yataktan kalkarken veya mutfaktan bir tencere kaldırmaya çalışırken o eskisi gibi kolayca yapamadığınızı hissettiğiniz oldu mu? Eskiden yorulmadan hallettiğiniz o basit işler. Sanki her geçen gün biraz daha zorlaşıyor gibi mi geliyor? Hani o bir zamanlar sapasağlam duran, bizi taşıyan kaslarımız var ya, onlar sanki sessiz sedasız bizden ayrılıyor gibi. Çoğumuz yaşlandıkça kas gücümüzü kaybetmenin kaçınılmaz bir kader olduğunu düşünürüz. Ne yapalım? Yaşlanıyoruz artık deriz kendimize. Ama ya size deseydim ki bu böyle olmak zorunda değil ya da daha da önemlisi, aslında her gece yatmadan önce yapacağınız basit bir şeyle bu kas kaybını büyük ölçüde yavaşlatabileceğinizi, hatta tersine çevirebileceğinizi söyleseydim, evet, yanlış duymadınız. Kaslarınızın sizi yavaş yavaş terk etmesini engellemek ve o eski dinçliğinizi geri kazanmak için yatmadan önce almanız gereken basit bir takviye ve birkaç küçük alışkanlık var. Bu videoda kas kaybını durdurmak, daha iyi uyumak ve genel sağlığınızı desteklemek için yatmadan önce almanız gereken bu önemli şeyi ve günlük hayatınıza kolayca dahil edebileceğiniz diğer alışkanlıkları ve besinleri tek tek ele alacağız. Videoyu sonuna kadar izleyin. Sizi çok şaşırtacak bir şey var. Şimdi gelelim o asıl konumuza. Yani yatmadan önce almanız gereken o şeye. Aslında bu tek bir şey değil. Daha çok bir beslenme alışkanlığı diyebiliriz. Yeterli ve doğru zamanda alınan protein. Yanlış duymadınız. Kaslarınızın en büyük dostu olan protein. Özellikle akşam saatlerinde ve yatmadan önce alındığında adeta sihirli bir dokunuş yapıyor. Gençliğimizde belki protein ihtiyacımız bu kadar kritik değildi. Vücudumuz her şeyi daha kolay toparlıyordu. Ama 60 yaşını aştığımızda kaslarımız eskiye göre daha yavaş yenileniyor ve yıkımı daha hızlı gerçekleşiyor. İşte bu yüzden bizim kaslarımızı beslemek için çok daha dikkatli ve stratejik olmamız gerekiyor. Geceleri uyurken. Vücudumuz aslında gün boyunca yıpranmış kas liflerini onarır ve yeni kas proteinleri sentezler. Bu süreç içinde protein yapı taşlarına ihtiyaç duyar. Eğer yatmadan önce vücudumuza yeterli protein sağlamazsak, o zaman kaslarımız kendi kendini onarmak için gerekli olan ham maddeden mahrum kalıyor ve adeta aç kalıyor. Sabah kalktığımızda hissettiğimiz o yorgunluk, o güçsüzlük hissinin bir nedeni de bu olabilir. Birçoğumuz yatmadan önce yemek yemeyin, kilo alırsınız gibi tavsiyeleri dinledik.
Ama bu her besin için geçerli değil. Özellikle protein açlık hissinizi bastırır, kan şekerinizi dengeler ve evet, kaslarınızın gece boyunca onarımını desteklerken metabolizmanızın da aktif kalmasına yardımcı olabilir. Peki hangi protein kaynakları? Akşam yemeğinde balık, tavuk veya kuru fasulye gibi kaliteli protein kaynaklarına yer vermek harika bir başlangıç. Ama asıl kritik nokta, yatmadan yaklaşık bir saat önce alacağınız küçük bir protein takviyesi. Bu illaki pahalı bir protein tozu olmak zorunda değil. Evimizde kolayca bulabileceğimiz, Türk mutfağının vazgeçilmezi olan yoğurt veya lor peyniri mükemmel seçeneklerdir. Bir kase ev yapımı yoğurt veya biraz lor peyniri yatmadan önce alınabilecek harika birer protein kaynağıdır. Özellikle yoğurt ve lor peyniri gibi süt ürünleri sindirimi daha yavaş olan kazein proteini içerir. Bu da demektir ki gece boyunca vücudunuza yavaş yavaş protein salımı yapar ve kaslarınızın sürekli beslenmesini sağlar. Düşünsenize, siz mışıl mışıl uyurken vücudunuz içeride bir şantiye gibi çalışıyor, kaslarınızı onarıyor, güçlendiriyor. Bu ne kadar rahatlatıcı bir düşünce. Değil mi? Sadece bir kase yoğurt veya biraz lor peyniriyle bu kadar büyük bir fark yaratmak mümkün. İşte size gerçek bir örnek. Geçenlerde Ayşe teyzeyle konuştum. Kendisi 68 yaşında ve yıllardır sabahları yorgun kalktığından, merdiven çıkarken zorlandığından yakınıyordu. Ona yatmadan önce bir kase süzme yoğurt yemesini önerdim. Başta tereddüt etti. Gece gece tok karnına uyuyamam ki dedi. Ama birkaç hafta sonra beni arayıp, "Kızım, bu yoğurt işi bir harika, sabahları daha dinç kalkıyorum. Merdivenleri çıkarken eskisi kadar nefes nefese kalmıyorum," dedi. Onun bu deneyimi, proteinin ne kadar kritik olduğunu bize bir kez daha gösterdi. Unutmayın. Önemli olan miktarı abartmamak ve midenizi yormayacak hafif bir seçenek seçmek. Yani o yatmadan önce bunu al dediğim şey aslında kaliteli bir protein kaynağıydı. Ama kaslarımızın güçlü kalması sadece yatmadan önce alınan proteinle bitmiyor. Vücudumuzun daha dinç, daha sağlıklı kalması için başka önemli alışkanlıklar da var. Kaslarımızın güçlü kalması için proteinin ne kadar önemli olduğunu konuştuk. Ama yalnızca beslenme yeterli değil. Kaslarımızı kullanmazsak Var olanları da kaybederiz. Bu da bizi ikinci önemli alışkanlığımıza getiriyor, düzenli ve nazik hareket. Hocam, benim dizlerim ağrıyor. Eskisi gibi yürüyemiyorum. Ya da spor salonuna gidecek halim mi kaldı diye düşünebilirsiniz. Haklısınız. Kimse sizden olimpiyatlara hazırlanmanızı beklemiyor. Ama kaslarımız tıpkı bir araba motoru gibidir. Kullanmazsanız paslanır, çalışmaz. Oysa düzenli ve nazik hareketlerle kaslarımızı aktif tutmak sadece kas kaybını yavaşlatmakla kalmaz. Aynı zamanda denge problemimizi, kemik erimesi riskini ve hatta ruh halimizi bile iyileştirir. Hareketi günlük hayatımıza nasıl dahil edebiliriz? Sandalyeden kalkıp oturma. Belki biraz şaşırtıcı gelebilir ama bu hareket bacak kaslarımız için harika bir direnç egzersizidir. Günde birkaç kez. Sadece sandalye kadar alçalıp yavaşça kalkmak bile kaslarınızı güçlendirmeye başlar. Ya da mutfakta çaydanlığı doldururken tezgaha tutunup hafifçe esneme hareketleri yapmak. Kollarınız için basit bir egzersiz olabilir. Pazara giderken, otobüs durağına bir durak erken inip yürümek veya evde televizyon izlerken ayaklarınızı yukarı kaldırıp indirmek gibi küçük adımlar bile büyük farklar yaratır. Önemli olan, kendinizi zorlamadan, vücudunuzu dinleyerek ama düzenli olarak hareket etmektir. Bir örnek vereyim. Hasan amca, 72 yaşında, eskiden komşularına bile gitmeye üşenirdi. Ona sabahları kısa bir yürüyüş ve evde birkaç basit germe hareketi yapmasını önerdik. Başta isteksizdi. "Benden geçti o işler," dedi. Ama bir ay sonra yüzünde bir gülümsemeyle, "Her sabah mahallede bir tur atıyorum artık. Eskiden aldığım poşetler bile daha ağır gelmiyor," dedi. Bakın, sadece küçük bir başlangıçla ne kadar büyük bir değişim yaratmış. Unutmayın, vücudunuz bir hazine. Onu kullanın, ona iyi bakın. Şimdi geçelim üçüncü alışkanlığımıza, su içmek. Kaslarla suyun ne alakası var diyebilirsiniz. İşte tam da burada yanılıyorsunuz. Vücudumuzun %60'ından fazlası su. Kaslarımızın %75'i sudan oluşur. Yeterince su içmediğimizde kaslarımız doğru şekilde çalışamaz, yorgun düşer. Kramp girme riski artar ve kas protein sentezi bile olumsuz etkilenir. Birçoğumuz susadığımızda su içmeyi hatırlarız. Ama aslında susuzluk hissi vücudumuzun zaten bir miktar susuz kaldığının bir işaretidir. Günde en az 8-10 bardak su içmek sadece kas sağlığınız için değil, sindiriminizden enerjinize, hafızanıza kadar her şey için kritik öneme sahiptir. Sabah uyandığınızda bir bardak suyla güne başlamak harika bir alışkanlıktır.
Yemeklerden önce bir bardak su içmek hem susuzluğunuzu giderir hem de tokluk hissi verir. Çay, kahve gibi içecekler suyun yerini tutmaz. Aksine vücuttan su atılmasına neden olabilir. Bol bol su içerek kaslarınızın esnekliğini, gücünü ve genel performansını destekleyebilirsiniz. Şimdi son ama belki de en önemli konuya geçiyoruz. Kaliteli uyku. Kaliteli uykunun kas sağlığımız ve genel dinçliğimiz üzerindeki etkisini asla küçümsemeyin. Özellikle 60 yaş sonrası. Uyku düzenimiz değişebilir, derin uyku evrelerine geçmek zorlaşabilir. Ama tam da bu derin uyku evrelerinde vücudumuz en yoğun onarım ve yenilenme sürecine girer. Kaslarımız işte bu sırada kendini onarır, büyütür ve gün içinde kaybettiği enerjiyi toplar. Eğer yeterince kaliteli uyku almazsak, kaslarımız bu kritik onarım sürecini tamamlayamaz ve dolayısıyla kas kaybı hızlanır. Hani o videonun başında yatmadan önce şunu alın demiştik ya. İşte o şeyin kaslar üzerindeki etkisi. Ancak yeterli ve kaliteli bir uykuyla tam anlamıyla ortaya çıkar. Vücudumuz gece biz uyurken büyüme hormonu salgılar. Bu hormon, kas dokusunun yenilenmesi ve onarımı için hayati öneme sahiptir. Yetersiz uyku bu hormonun salgılanmasını bozar ve dolayısıyla kasların kendini toparlamasına engel olur. Peki, daha iyi uyumak için neler yapabiliriz ilk olarak? Bir uyku rutini oluşturmak çok önemli. Her gece aynı saatte yatağa gitmeye ve aynı saatte uyanmaya çalışın. Hafta sonları bile bu düzeni bozmamaya özen gösterin. Vücudunuz bir süre sonra bu ritme alışacak ve uykuya dalmanız kolaylaşacaktır. Yatmadan en az bir saat önce ekranlardan uzaklaşın. Yani cep telefonunuzu, tabletinizi veya televizyonu kapatın. Bu ekranlardan yayılan mavi ışık uyku hormonu olan melatoninin salgılanmasını engeller ve uykunuzun kaçmasına neden olur. Bunun yerine hafif bir kitap okuyun, sakin bir müzik dinleyin veya hafif bir bitki çayı. Örneğin bir fincan melisa veya ıhlamur çayı için. Yatak odanızın tamamen karanlık, sessiz ve serin olmasına dikkat edin. Küçük bir gece lambası bile melatonin salgılanmasını etkileyebilir. Özellikle geceleri tuvalete kalkma ihtiyacınızı azaltmak için yatmadan birkaç saat önce sıvı alımınızı kısıtlayabilirsiniz. Tüm bu küçük değişiklikler uykunuzun kalitesini artıracak ve vücudunuza gece boyunca kendini tamamen onarma ve ertesi güne daha dinç başlaması için gereken zamanı tanıyacaktır.
Mehmet Bey'i düşünün. 75 yaşındaydı ve geceleri sık sık uyanmaktan, sabahları yorgun kalkmaktan şikayetçiydi. Ona her gece 22 surda yatağa gitmesini, yatmadan önce bir saat kitap okumasını ve yatak odasındaki tüm ışıkları kapatmasını tavsiye ettik. İlk başlarda zorlandı ama bir ay içinde uyku kalitesi inanılmaz değişti. Artık deliksiz uyuyorum. Sabahları kuş sesleriyle uyanıyorum. Sanki 20 yıl gençleştim, dedi. İşte, sadece uykuyu ciddiye alarak ne kadar büyük bir fark yaratılabildiğinin kanıtı bu. Çünkü vücudumuzun iyileşmesi ve güçlenmesi için dinlenmeye ihtiyacı var. Hayatınızın en güzel dönemlerinden birini yaşıyorsunuz ve bu dönemde enerjiniz, gücünüz ve yaşam sevinciniz hiç eksik olmasın. Bugün konuştuğumuz bu basit alışkanlıklar, inanın bana, size bu yolda eşlik edecek en değerli yol arkadaşlarınız olacak. Akşam yatmadan önce o küçük protein takviyesini almayı, yani bir kase yoğurt veya biraz lor peyniri tüketmeyi asla unutmayın. Bu basit adım siz uyurken bile kaslarınızın onarılmasını ve güçlenmesini sağlayacak. Unutmayın, kaslarımız bizim hareket özgürlüğümüz, bağımsızlığımız demek. Onlara iyi bakmak hayat kalitemizi doğrudan etkiler. Ama sadece proteinle bitmiyor iş. Güne suyla başlayın. Gün içinde bol bol su için. Suyun kaslarınızın çalışması, enerjinizin yüksek kalması ve genel sağlığınız için ne kadar hayati olduğunu aklınızdan çıkarmayın. Sonra, o küçük hareketleri hayatınıza katın. İlla ki spor salonlarına gitmek zorunda değilsiniz. Evinizde sandalyeden kalkıp oturmak, hafif germe hareketleri yapmak, mahallede küçük bir tur atmak bile kaslarınızı canlandıracak. Size güç ve denge katacaktır. Ve tabii ki kaliteli uyku. Uyku, vücudumuzun kendini yenilediği, onardığı sihirli zamandır. Ekranlardan uzak durarak, kendinize sakin bir uyku rutini oluşturarak hem zihninizi hem de bedeninizi dinlendirin. Göreceksiniz. Bu basit adımlar, sabahları daha dinç uyanmanızı, merdivenleri daha kolay çıkmanızı, torunlarınızla daha rahat oynamanızı sağlayacak. Bunlar öyle büyük, ulaşılmaz hedefler değil. Tam tersine. Her birimiz için küçük, uygulanabilir değişiklikler. Ve unutmayın, önemli olan mükemmel olmak değil, tutarlı olmaktır. Her gün küçük bir adım atmak, büyük bir atılım yapmaktan çok daha değerlidir. Unutmayın, bu yaşlar tecrübe ve bilgelik demektir. Bu bilgelikle birlikte sağlığınıza yatırım yapmak, önünüzdeki yılları çok daha keyifli ve anlamlı kılacaktır. Her geçen gün daha iyiye gitmek, daha güçlü hissetmek sizin elinizde.
Bu video size ilham verdiyse, kendi deneyimlerinizi bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Belki sizin de kas gücünüzü geri kazanmak için uyguladığınız harika bir yönteminiz vardır. Yorumlarda bizimle paylaşın, böylece birbirimize destek olabiliriz. Videomuzu beğendiyseniz bir beğen tuşuna basmayı ve daha fazla faydalı içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın.